Ko- polis olduk.
Ben de varım.
Evet kanka, senden başka biri çok hız yapmamış herhalde. Bu yoldan geçmiyorlar herhalde.
Kanka orada bak bak.
Ben chatimi kapattım, sen yazarsın tamam mı? Bazen küfürleşmeler oluyor ya.
Aa, bir tane lan küfürleşme oluyor.
Hemen hemen ceza kes, hemen ceza kes.
Küfür edenler bana bin T L borçlu.
Oy. Polise küfür etmezler. Polise küfür ederse peşlerine düşeceğiz he. Küfür ederlerse peşlerine düşeriz.
Küfür edenler bin T L verecekler. Aa, bak yazdım hatta.
He, ben göremiyorum onu, ben chat'i kapattım. Arkadaşlar bir otuz like gelirse Poyraz'ın kedisini tanıtacağız.
Evet.
otuz like ve otuz abone. Hatta yirmi abone gelsin. yirmi abone gelse Poyraz'ın kedisini tanıtacağız. Şekeri. İsmi Şeker. Adı daha Şeker.
Arkadaşlar cinsiyeti falan kız ama çok bilgi vermeyeceğiz bu videoda. Çünkü otuz like Eymen'in videosuna gelirse Şeker'le ilgili yeni video.
Kanka sen üstleri araştır. Üstlerde daha az yapıyorlar. Arkadaşlar plakam böyle bakın. Birincimde de göstermiştim bakın.
Arkadaşlar ben Passat'a yaptım şey polis arabasını.
Evet, Passat yapmıştık ona. Ben B M W yaptım böyle.
Kanka bu Passat'ı sana vereyim mi?
Neden?
İstiyor musun?
Olur.
Dermişim.
Evet, biliyorum yapmayacağım.
Kanka orada şey yapsana, beklesene orada.
Tamam. Arkadaşlar böyle kısa yoldan yazıp, yazıp yapabilirsiniz. Direkt siren eklemenize gerek yok. yüz kırk altı.
Eymen.
Kanka git direkt git, git direkt git. yüz kırk altıya geçti o şey. Hani vardı ya o az önce kestiğimiz yolu.
Kim?
Evet.
Adı kim? Adı ne?
Memur Poyraz değil. C E O değil. Kanka hani vardı ya yarış arabası. beş yüz yapıyor dediğim.
O.
He, o yüz kırk altı ile geçti. Normalde yüz kırkın üstünde gitmek yasak. yüz seksen, yüz elli, yüz elli ve yüz kırkın üstünde gitmek yasak. yüz otuzla git. yüz yirmi, yüz otuz en sonu. Kallerimiz yüz otuz beş. O kadar. yüz kırka ulaşamazlar.
Niye?
yüz kırk yasak.
Oyunda.
Ha, gerçek hayatta da. yüz elli yüz kırka ulaştığında ceza kesiyorlar.
Hı. Kanka ben öbür şehre gideyim mi?
G T ikiye mi?
G T iki hayır hayır. G T ikiye nasıl gidiliyor?
Üstteki yoldan.
Gitmiyor kanka, orada merkez var.
Ne merkezi?
Polis.
E gidelim işte polis merkezine.
Yok oğlum, benim hiç halim yok. İstemiyorum canım. Kanka play, bakın şurada player dokuz yüz yirmi altı, player dokuz yüz yirmi altı, player dokuz yüz yirmi altı arabası.
Ben arabamı yıkatıyorum. Oo, Eymen. Bunu biz gizli gizli e, şey yapmamız lazım.
Hemen takipte bulunalım.
Takipte bulunmamız lazım.
Bu araba çok hızlı gide, gidebiliyor yani. Sen hemen takibe bulun, ben ben burada bekliyorum. Adam geçti.
Burada adam yanımda. Yok değilmiş lan.
Kanka bir tane adam geçti. yüz kırk altı ile değilmiş. Player.
Player dokuz, dokuz yüz yirmi altı işte.
Hmm.
Kanka ve hala da basmaya devam ediyor bu şerefsiz.
Hmm. Arkadaşlar argo kelimeler geçebilir ama asla ama asla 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 ve asla.
Adam köprüde. Kanka köprü yok, köprüde değil ama kanka köprüyü kapatmamız lazım bizim.
Kanka köprünün oraya geliyorum, dur.
Köprüyü kapatak ama nasıl kapatacağız?
Kanka üç araba gerekiyor. Yani toplamda altı tane araba gerekiyor.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Anlaşacak mıyız?
İnsanlarla mı? Kanka başka polisler var mı ki?
Polisleri bulmak zor ya. Serverlar gezi gezi gel. Kanka boş ver.
Yok oğlum, o kadar değil, polis para harcayan da az.
Ben hız tablosuna bak bakacağım artık, tamam mı?
Tamam sen. Lamborghini, dur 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 dur. Polis var, polis var. Bugatti.
Player dokuz yüz yirmi altı hala listede duruyor.
Demek ki adamlar
Yaptığı hız yüz kırk altı ve kırk altı kilometre.
yüz otuz beşi geçemez.
Geçmiş bak. yüz kırk altı kilometre H.
Biliyorum.
Hız yüz kırk yüz kırk altı kilometre hız yapmış arkadaşlar.
Ben onu arıyorum. Kanka hemen yaz chat'e. Onu bulana bin lira ödül.
Dur. Player e, dokuz yüz yirmi altıyı bulana bin T L ödül. dokuz yüz yirmi altı.
Buldum. Pazarın orada.
Pazarın oraya geliyorum.
Arkadaşlar hemen o şerefsizi buldum.
Takip al kanka, hiçbir şey yazma. Hiçbir şey yazma. Gizli gizli takip al, tamam mı? Gizli gizli.
Ne bana ar ar şey isteği hatta yarış isteği at.
Kabul et.
Hep hep. Oyundan çıktı.
Vay şeref.
Aa çıkmamış. Takipteyim.
Takipte aldım.
Üste çıkıyor. Sıkıştırırım ben onu.
Kanka sıkıştır sıkıştır. Bot bu herhalde. Polis! Polis!
Benim o, benim o.
Kanka ben pa- pazarın yollarını kapıyorum.
Bana da yarış geldi. Kabul etmedim. Kabul etmedim.
Kanka şey pazarın...
Geri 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 geri.
Kanka ben pazarın yollarını kapıyorum.
Kapat çabuk kapat. Ben de kapatacağım lan.
Böyle kapanmış. Kapattım böyle pazarın yollarını.
Kanka arabaya vurmasınlar bunlar. Arabanın içini sıkıştır.
Yok kanka.
Uçmasın, uçmasın. Ben şu arabayı park edemedim ki.
Heh. Oğlum git çıkıyoruz gel. Bu bu çıkacak herhalde bu baraya. Takip aldık.
Çıkamaz çıkamaz.
Player al.
Kapattık ya.
Hala oyunda, hala oyunda.
Oyunda mı lan?
Hala oyunda lan.
Tamam.
Gidiyoruz. Gel oğlum peşinde.
Geliyorum.
Arkadaşlar peşinden gitmeye çalışacağız.
Bir dakika beni bekle.
Çünkü çok büyük bir suç.
Geliyorum.
Tamam ben bir arabayı tamire sokup geleceğim.
Ben de tamir edeceğim. Araba. Tamir
beş bin lira.
Ben ona bin lira ceza.
bin lira ceza kesmek lazım. Ha dur lan dur. Evet iki bin zaten insanlar iki bin kesiyordu. Polis olunca da iki bin kesiliyor. Hatta bak bir tane polis bana iki bin bir ara kesmişti.
Aynen bin lira olmaz, iki bin oluyor. Kanka iki binin üstüne çıkabilir misin? Kanka dur, tabloya bakıyorum.
Çok çok büyük bir suç işlerse iki binin üstüne çıkıyorlar. Ben şu maviyi takibe alacağım.
Allah. Kanka dur dur. Kanka polis Emir. Aa, memur Poyraz yüz altı kilometre hız gitmişim lan ben. Vay anasını kanka, tablolarda ben varım bak. Bak bak bana bak.
Dur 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 dur.
Bak bak memur Poyraz. Ha player beş yüz elli iki altmış iki kilometre hız. Player beş yüz elli iki.
Dur oğlum yüz yüz.
Ben çıktım lan şimdi.
Kenara çek, kenara çek, kenara çek.
Çek. Chatten yazsana.
Play, player oğlum.
Chat'i nasıl kapatıyoruz?
Ver. Oğlum videolarımı izlesene lan.
Bak.
Hide chat diyor ya.
Ona dolduracak mıyız?
Hı. Grafikler sonda.
Sen de değil mi grafikler sonda?
Evet.
Ha. Böyle daha iyi oluyor değil mi grafikler sonda?
Ama kasıyor.
Kasıyor ama. Tamam idare ederiz. İdare ederiz, idare ederiz.
Kanka fena. Kasma olayı çok kötü lan.
Çok kötü.
Sen bu gerizekalı ne yapıyor? Kanka player altmış bire ceza kes.
Ben de hiç kas. Dur player kanka. Player altmış beş mi?
altmış bir.
Player altmış bir. Bana bin T L at.
Çok kötü bir tuş suç işlemedi de hızlı gitti.
Kanka ledleri fullledim ya, çok iyi lan bu.
Para buldum lan. Çok nadir bulunur. yirmi bir bin lira. yüz yirmi bir bin lira.
E ben de bulurum istiyorsan. Ben onu bulmuştum zaten. Sen sen yeni mi buldun?
Çok nadir bulunur onlar.
Lan ne oldu?
Hop. O anam ne yapıyor o adam? Çok hızlı geçti.
Kanka beni menü yaptı. Lan.
Ha, tek geri gel, bana da oluyor.
Geri gel.
Demek ki bizi bildirdiler.
Yok kanka biz de bilmiyorum. Gümüş gerdanımda.
Son on beş dakikam kaldı. beş dakika.
Yok kanka daha var. Daha var daha.
Ha. Yok kanka yirmi beş dakikam var.
Hı.
Kanka graf.
yirmi dakikam kaldı. yirmi dakika.
Gel buraya, gel buraya.
Girdim senden.
Memur. Adam kaçıyor, şehir dışına çıkıyor.
Şehir dışına mı çekiyor? Hangi şerefsiz çıkıyor?
Ha, beni takip, beni de, köprünün oraya geçtim, dur.
Hangi köprü?
Çekeceğim arabanı ya senin. Kanka bizim bu köprü, bu köprü.
Tamam geliyorum.
Üçüncü köprü. Kestim adamın önünü.
Kanka. Kanka.
Ha.
Geliyorum, basıyorum şu an.
İn arabadan de.
Oğlum sen de.
Ya oğlum benim chatim kapalı lan.
At.
Oğlum küfür geçiyorlar ya bazen.
Lan oğlum. Ben yanlış köprüden şimdi dön dönüyorum.
Ha? Lan orası köprü mü? Lan adam oyundan çıktı şerefsiz.
Gümüş gerdanımda.
Tutsak. İstersen bu arabayla taksilik görevi yapabilirim lan.
Yapsana.
Oğlum polis arabasıyla taksilik görevi.
Taksilik görevi polis arabasıyla çalıyorum.
<laughs>
Tamam kanka. Bizim köprüye doğru geliyorum şehrin.
O yeni bir tane daha polis.
Ne?
Aa ismi, ismi neymiş?
Kanka ona yazamam ki.
Korumcu.
Kanka ona yaz ki birleşelim mi?
Korumcu. Arkadaş is- Dur, arkadaş isteği attım.
Kanka memur Poyraz seksen yedi kilometre hız yapmışım oğlum ben.
Kaç?
Aha player dokuz yüz altmış üç yüz, yüz otuz kilometre hız.
Yok normaliz normaliz. Şeyde oluyor arkadaşlar.
Ben tabloyu tutacağım.
Kurumcu not be friends list.
Kromcu seksen beş kilometre hız. Tamam yok bir şey.
Yok o o şey yapabilir o. O istediğini yapabilir.
Oğlum beni gene attı bu serverdan ya.
Kanka şuna bir yazsana.
Ben nasıl yazayım oğlum, attı.
Dur dur. Ben de yazacağım. Arkadaşlar.
Ben chat'i kapatacağım, sen yazarsın tamam mı?
Tamam. Kurumcu bir leş e,
Birleşelim mi? Birleşelim mi? Poyraz me Memur Poyraz da vardı.
birleşelim mi?
Memur Poyraz da vardı.
Tamam. Kurumcu birleşelim.
Memur Poyraz da vardı. Memur
Biliyorum, duydum, biliyorum.
Hadi tam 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 tam.
Yazdım, dur cevap bekliyorum.
Ben tabloyla geleceğim tamam mı?
Olur. Kurumcu. Hayır.
Oğlum yine mi ben seksen sekiz kilometre hız yapmışım ne yapıyorum?
Lütfen.
Kanka ne boştum. Aa benim yanıma geldi bakıyorum.
Lütfen. Hayır.
Lan! Polis Emir yüz otuz yüz otuz kilometre hız.
Lütfen. Hayır.
Sen, sensin değil mi o polis Emir?
Hayır.
Ne dedi?
Lütfen.
Hayır mı dedim aklıyorum.
Lütfen. Lütfen, lütfen. Öyle. Bir. Ya. A tamam atayım.
Ne?
Tamam. T M M. Kanka on beş bin atacağım. on beş bin atacağım, birleşeceğiz.
Tamam.
Tamam. on beş beş ne kadar yazacağım?
Üç sıfır.
Hayır, on beş, on beş bin.
Tamam dört.
Yapma.
O kadar para yok. Oğlum bir sıfır sil. Heh tamam.
Attım. Tamam şimdi kabul et. Ne? O
Dolandırdı seni kanka.
at team. At team.
Kaç param var mı diyor. Hepsini attım da yalan söylüyor.
Ne? Attım. Hepsini attım. Hepsini attım.
Ben tabloya bakıyorum. Sen de beni görüyorsun değil mi? Çek, sen de çek şunu.
Öf tamam.
Bütün paranı at diyor. Kanka dolandırıyor. Atma atma, dolandırır.
Birleşeceğimize bir leş gel mi söz
Birleşlerimize yemin etti. Söz değil, yemin ettir.
yem, yem, yemin et. Arkadaşlar şununla bir birleşelim. Yemin et. Birleşeceğiz mi yemin et. Oğlum.
Söz diyor. Tamam at kanka, at at.
Sevmem. Tamam. Tamam. Kanka şimdi ne kadar atacağım biliyorum.
Tüm paranı at diyor.
altı yüz
altı bin iki yüz bir lira mı? altı bin iki yüz bir. altı altı
altı
altı altı bin iki yüz bir. Hayır ver ben yazayım ver.
altı bir.
Ver ben yazayım. altı bin iki altmış bir yazmışsın.
Ar- ar- arkadaşlar atıyoruz.
Bekle bekle bekle. altı altı bin kaç liraydı? iki yüz bir. altı bin iki yüz bir. Attım. Sıfır lira mı? Geçmiş olsun. Kanka ben şu Car Parking'den çık gir yapacağım. Sürekli server'dan atıyor. Tamam. Çıktım giriyor.
Heh, birleştik.
Birleştik mi?
Birleştik.
E ben de birleşmek istiyorum. Ne olacak şimdi?
Tamam. Sen sen de birleş.
Şimdi de ki memur Poyraz da bizimle de, tamam mı?
Ne ne oy ra
Da biz biliyoruz.
poy
Lan polis arabam sıfırlandı.
ra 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 bizimle.
Hah tamam, geri geldi polis arabam. Oh ben korktum.
Memur Poyraz da bizimle.
Dur ben giriyorum.
Tamam. Aa, tamam dedi.
Tamam mı dedi?
Şimdi Kromcu. Tamam lan, sana bir kere bir kerelik atacağım. Yarış istedi benden. Bir kere yapayım da rahatlasın. Hastane.
Girdim senden.
Hız. Tamam.
Lara ceza
Kaç lira derse bin, iki bin lira.
kes. Ceza kes. Gel.
iki bin lira keseceğiz.
Hız yapanlara ceza keseceğiz. Oğlum o zaten kesebilir ki.
Oğlum en çok hızı ben yapmışım ya. Baksana.
Ne kadar yapmışsın?
yüz otuz kilometre hız herhalde bu bakayım.
Polis Emir. Te Ha tamam dedi.
Lan seni polis buluyor kromcu fine your speeding iki bin lira mı?
Ha sana iki bin lira mı attı adam?
Hayır, eksi iki bin.
He sen, sana ceza kesti.
Ya ama
Ama dedi arkadaşlar, küfür etmedi.
Kromcu ben de sizdenim. Ben de bir polisim.
Poyraz Kromcu ben de sizdenim. Polis.
Tamam diyor, tamam.
O
Lan!
ne?
Bana biri, bana, bana biri çarptı. Hangi şerefsiz çarptı lan bana? Hangi?
Arkadaşlar biraz daha bir dakikamız kaldı. Şimdi bitti. Bitecek yayınımız. Ama Kromcu'yla birleştik ya.
Ben de arkadaş atayım bana.
Arkadaş attım abi. Ben şu şunlarla şuna bir bakayım. Kanka ismi bir şey mi?
Tamam, kabul etti.
Bir, bir lira mıydı? Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay, birazdan gelecek.